Bölgenin ilk kadın bakanı oldum. Şimdi Allah'ın izniyle bir şey daha başaracağız. O da ne? Artık daha önce belediye başkanlığından bakan oldu. Ama hiç kimse o koltukları bırakıp da başkan olmadı. Şu anda biz bakan başkanlar olarak huzurlarınızdayız inşallah.
Dünyanın gür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
O yüzden değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım ve ben de Anadolu'nun kadınına verilen güvenin bir sonucu, sizlerin yüreğinin bir sonucu, Başbakanımın kadınlara olan güveninin sonucu bir tarih daha yazacağız. İlk kez bir büyük şehir belediye başkanı kadın olacak inşallah.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi biliyorsunuz medeniyet şehriyiz dedik.